Güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Fotomaç gazetesine de bakalım. Tek hedef 3 puan. Sonrasında puan durumumuza da bakarız sevgili seyirciler. Lider Galatasaray Antalyaspor deplasmanında kazanarak zirvedeki yerini korumayı hedefliyor. Cim Bom Monaco yenilgisini telafi etmek ve ligde yeni bir seri yakalamayı planlıyor. Şalai'nin de cezası bitti, oynayabilecek. Şalai demişken tabii hemen onu sormak istiyorum. Şimdi 5 Ocak'ta da ara transfer dönemi başlayacak. Galatasaray'ın yedek kulübesi çok konuşuldu bu süreçte. Saint Julius karşılaşmasında konuşuldu, derbide konuşuldu. Şimdi Monaco mücadelesinde konuşuldu elbette. Şimdi yıldızlardan oluşan çok güzel bir 11'i var Galatasaray'ın. Hep bunu söylüyoruz. Diğer takımlarından daha iyi bir 11 olduğunu düşünüyorum ben. En iyi 11'in Galatasaray'da olduğunu düşünüyorum ama evet, yedek kulübesi söz konusu olduğunda eksikler, özellikle bu kadar sakatlığın olduğu bir ortamda çok göze çarptı. Böyle bir dönemde, ara transfer döneminde öncelikle daha çok Şalai gibi görev adamı, farklı mevkilerde oynayacak ve hep bir seviyede oynayacak bir oyuncu arayışına mı gitmeli Galatasaray sizce daha çok?
Bence mevkisinin net oyuncusuna gitmeli. Yani şöyle,
Ama yıldız oyuncu mu yoksa yani daha çok görev insanı gibi mi? O açıdan sordum.
bence Galatasaray transfer politikasını değerlendirdiğinde daha yıldız oyuncuya gidecektir diye tahmin ediyorum. Yani çünkü gitmeli gitmemeli kısmı biraz öyle fırsat çıkar ki yani sen görev oyuncusu alalım, daha farklı tarzda oyunculara gidelim dersin.
Öyle mi?
O fırsat çıkmıştır. Yani şimdi Osimhen gibi.
Osimhen gibi, Icardi gibi zamanında.
Şimdi Salah hani biraz farklı yere evrilecek gibi gözüküyor. Salah kalabilir de sezonu tamamlayabilir de gibi gözüküyor. Çünkü onun da yaptığı açıklamalardan sonra Icardi Galatasaray ilişkisi gibi aslında o Salah Liverpool ilişkisi var aynı zamanda ki orada çok daha net. Yani hocasını da bir taraftan suçlayarak aramız iyiydi dediği.
Evet. Neler yaşandı.
Şimdi Salah bir anda boşa çıktığı anda hani o hamleyi yapmak için girişimde olur. Olur ya bu transferi yapar. Ya o yüzden hani yani niye görev adamı almadın denenemez yani böyle bir oyuncu için.
Kimse demez. <laughs>
O yüzden hani böyle bu tarz oyuncuları biraz daha kovalayacağını düşünüyorum. İşte çıkan isimler, Ugarte ismi çıkıyor Manchester United'da. Yani çok büyük bir yatırım yapılmış bir oyuncu. Performans alamıyor Manchester United. Bırakabilir. Ugarte dediğin oyuncu orta sahada hani Torreira'nın tamamen alternatifi veya Torreira ile beraber oynayacak bir oyuncu. Lemina Torreira ikilisini çok iyi yedekleyecek. Bu üç oyuncudan hangi ikisi oynarsa oynasın kafanın rahat edeceği bir ikiliye dönersin. O yüzden hani böyle hamleler geleceğini tahmin ediyorum ve bunun aslında bir taraftan doğru olduğunu düşünüyorum. Şalay tarzındaki oyuncuların sayısını bence takımın içerisinde doğru oranda tutmak gerekir. Onların sayısını arttırdığın zaman da o zaman çok fazla görev adamı olan, oyunun gelişimine katkı anlamında, kalite katkısı anlamında çok fazla katkı gelmediği için de sorun yaşadığın bir takıma dönüşürsün.
Yani 11'deki oyuncuyla denklik olmaz o anlamda.
Bence mesela Berkan böyle bir oyuncu. Yani kadronun içerisinde böyle oyuncular var. Yani sadece Şalay yok. Farklı oyuncular var. O oyuncuların Galatasaray'ın yaşadığı sıkıntı sakat olması, cezalı olması bu oyuncuların rotasyonu daralttı şu an içerisinde. Yoksa hani Galatasaray'ın şu andaki rotasyonun içerisinde en sıkıntılı bölge orta saha merkezi gözüküyor. İlkay'ın sakatlığı sonrasında yaratıcı özelliği eksilmişti. O da onun bir bocalamasını yaşadı. Lemina Torreira'yı, şimdi Lemina,
Bekler.
ama orada şöyle bir şey var. Şimdi Singo gibi tamamen bek oyuncusu alıyorsun. Hem stoper oynatabilirsin, hem sağ bek oynatabilirsin.
Evet.
Hem de sağ bekte kullandığın Şalay'ı sağ ön, sol ön oyuncusunu bek oyuncusu yapmışsın. Yani buraya bir oyuncu daha transfer etmek aslında hem Şalay'ın hem Singo'nun döndükten sonra önünü kapatmak, süresini azaltmak anlamına geliyor. Yani 30 milyon euro yatırım yaptığım bir oyuncuyu sadece stoperde rotasyonun içerisinde ya da sağ bekin ikinci oyuncusu konumuna getirebilirsin. O yüzden ben sağ bek, yani sol bek konusunda bir hamle yapabilir Galatasaray. Ona bir şey diyemem ama sağ bek konusunda çok hamlenin gerekli olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray'ın orta sahanın merkezinde hamle yapması gerekir.
Öncelik mi?
Bir de belki hani sayısı olarak yeterli, hazır olduklarında, yani sakat olmadığında Yunus ameliyat geçirmeseydi, bu sezonu sağlıklı geçirseydi, Barış, Yunus kanatları belki sıkıntı yaşanmayacak oyuncular olurdu. Ama o bölgede bence oyuncu takviyesi yapmak gerekir diye tahmin ediyorum. Singo eğer sakatlığı geçer, sakatlık riski olmadan devam ederse Şalay'ı o bölgenin içerisinde oyuncuya getirip, çünkü yani sonuçta transfer dediğin şey bir maliyet.
Hı hı.
O maliyetleri yaparken bütün bölgeleri istediğin oyuncuları alamayabilirsin. İçeriden çözüm üretilecekse bunu yapmak gerekir. Ama transferden önce sakatlık sorununu azaltmak gerekiyor. Yani evet, yani Singo'nun iki kez sakatlanmış olması, İlkay'ın,
Çok sakatlık oldu. Yani Lemina, Jakobsson, Kaan, Yunus ameliyat.
evet ama Lemina hani biraz böyle 3 günde bir maç performansını kaldıramayacak durumda olduğunu görüyoruz. Yani sürekli aynı şeyi yaşıyor. 4 günlük periyotlar içerisinde oynamaya başladığında düzenli oynayamıyor. Belki hani biraz ya Avrupa'da ya ligde maç seçerek bu anlamda teknik heyetin orada rotasyonu dar olduğunu düşünüyorum.
Ya evet, rotasyon biraz şart oldu.
Yani orada mesela Lemina'yı kestiğinde aynı oranda bir oyuncusu yok. Lemina'yı oynatalım, Torreira'yı biraz dinlendirelim. Hani çok ihtiyaç duymuyor gibi gözüküyor böyle ama.
Torreira hiç dinlendirilmiyor. Yani asıl Torreira hiç dinlendirilmiyor.
Evet. Evet, yani hani oradaki rotasyonu bence biraz genişletmek gerekiyor. Onun dışında Hani direkt şu rotasyonu dar diyebileceğim bir kadrosu yok.
Mesela şöyle diyemez mi?
Kanat kanat oyunu sadece.
Ya gerçi savunma ikilisini şimdi muhtemelen 11'de ekranda sevgili seyirciler. Uğurcan da sakatlandı biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi Günay olacak kalede. Şalay Jakobs'u görüyoruz. Abdülkerim Sanchez de hiç dinlendirilmiyor baktığımızda. Sara Torreira, Yunus, Sane Barış Alper, Osimhen'i görüyoruz Galatasaray'ın muhtemelen 11'inde.
Yani orada ama Davinson, Abdülkerim zaten sakatlıkları yoksa çok bozulmaması gereken ikili.
Zaten bozulmuyor.
Orayı yedekleyecek oyuncu Singo'ydu.
Evet.
Onun sakatlığı bence biraz etkiledi. Yani şimdi her sakatlık yaşandığında o rotasyonu da genişletmek için transfer yapmaya bakarsanız o zaman hani kadronuz inanılmaz doygun bir seviyeye ulaşır. O yüzden hani biraz biraz sakatlıkların üzerinde gidip, yani sakatlıkların sebebi vesaire neyse onlar araştırmasını yapıp onları azaltmaya yönelik hamleler yapılması bence hani rotasyonu, zaten var olan rotasyonu doğru şekilde kullanmaya, yani idealine getirir.
Aslında biraz daha ben stoper olarak hep de şu da konuşuldu. Yani Nelson olsaydı ama yedek kulübesinde kalacağı için problem yaratmayan, yani yedek olacağını bilen ve bunun için problem yaratmayan biraz daha elini güçlendirecek bir stoper belki Galatasaray açısından.
Arda sonuçta takımın içerisinde var. Hatalar yaptığında hatalar da yapacak genç oyuncu bunlar. O hatalara göğüs gereceğiz. Ama o rotasyon içerisinde bizim zaten seçtiğimiz bir oyuncu, hedef oyuncumuz deyip ona süre verebilirsiniz. Ben hani bunu şimdi biz genellikle transferle çözmesi gerektiğini söylediğimizde bir taraftan da kendimize şöyle çelişebiliriz. Yani altyapıdan gelen oyunculara ya da işte genç transfer yaptığınız oyunculara süre verme konusunda süre vermiyoruz, onları geliştirmiyoruz diyoruz ve aynı zamanda da böyle bir durum olduğunda transfer yapmalı takımlar diyoruz.
Nasıl geliştireceğiz mi?
Bence Galatasaray'ın o rotasyon içerisinde Arda var. Girdiği maçlarda hatalar yaptı ve o hatalardan dolayı goller yemesine sebep oldu mu? Galatasaray maçların içerisinde evet oldu. Ama onların süresini arttırdıkça hataları azalmayacak mı? Azalacak. O yüzden ona yatırım yapmak lazım belki de.
Ya da şöyle değil mi? Yani onu sevgili İlker Yağcıoğlu ile Ogün Temizkanoğlu'yla da o gün konuştuk. Yani aslında oyuncuyu ne zaman, hangi oyuna ne zaman sokacağınızla da ilgili oluyor.
O da doğru.
Çünkü çok iyi giden bir karşılaşmada mesela ya da rakibinizin daha güçlü hissettiğiniz bir mücadelede tercih edebilirsiniz. Ama zorunluluktan en kritik mücadelede tabii ki genç bir oyuncuya şans verdiğinizde o zaman hem baskı artıyor hem hata yaptığında daha seyri değiştiren bir hata haline geliyor bu.
Hı hı. Evet. Yani
Dolayısıyla ne zaman tercih ettiğiniz, yani kazandırmak açısından ne zaman tercih ettiğiniz de önemli oluyor.
tabii. Ama senin dediğin gibi hani genel olarak çok olgun olmuş, buraya girdiğinde Abdülkerim Sanchez ikilisinden hangisini çıkartırsan çıkart, girdiğinde aynı performansı verecek oyuncuyu daha fazla ister Türkiye'deki taraftar. O yüzden de Buraya hamle yapılacağını da tahmin ediyorum. Yani buraya da Arda ile ilerleyelim, Arda'ya süre verelim.
Hı hı.
Onu doğru zamanda, doğru anda oyunu atarak biz bu işi çözerizden daha çok Singo'nun da sakatlıklarından dolayı bence oraya hamle de gelecektir diye tahmin ediyorum.
Ama sizin dediğiniz gibi orta saha da öncelikli olabilir. Şimdi düşününce...
Bence yani Galatasaray'ın rotasyonun içerisinde birinci öncelik orta saha merkezini yapılması gerekiyor.
Hı hı.
İkincisi hücum hattının kanatlarındaki bölgede sayısal olarak bir oyuncu daha eklenirse belki hani orayı arttırır. Ama dediğim gibi onun içerisinde de Singo'nun sakatlığı, tamam artık öyle bir noktadayız ki işte önümüzdeki 3 ayın 4 ayı onunla geçirebilecek durumdayız. O zaman Şalay'da da çözebilirsiniz o bölgeyi. Ama böyle olmayacaksa hani sakatlık riski olabilir diye düşüncesiyle bence ön hattan sağ ya da sol açıkta veya ikisinde de oynayabilen bir oyuncu. Orta saha merkezi Galatasaray'ın bence rotasyonun olmazsa olmazı gözüküyor.
Monaco mücadelesini de biraz konuşalım. Bu arada Antalyaspor karşılaşmasından nasıl bir mücadele bekliyorsunuz? Antalya deplasmanı.
Ya Galatasaray'ın Samsunspor maçı da dahil saha içerisinde Türkiye Ligi'nde skora gitme konusunda hiçbir sorun yok. Yani savunmada verdiği açıklar vesaire ki onu da hani her takım Galatasaray'a karşı çok bunu tehdit olarak kullanamıyor, hücum tehditini kullanamıyor. Bunu iyi oynadığını düşünüyorum Galatasaray'ın defansa yerleşim konusunda.
Hı hı.
O yüzden Antalyaspor'un hani istatistiklerine baktığında son 10 maçtır bir galibiyet alan takım durumunda. Galatasaray'la karşılıklı maçların içerisinde önde olan bir takım değil. Yani teknik direktör gelip Erol Bulut geldikten sonra her şeyi değiştirmiş durumda değil. Yani oyun iyiye gitmiş, oyuncu grubu tamamen teknik direktörün oyununa evrilmiş durumda değil. Ya bu durumlar ben Galatasaray'ın hani bütün sıkıntılara rağmen kazanacağı bir karşılaşma olarak değerlendiriyorum. Yani böyle bir haftanın içerisinde deplasmanda oynuyorsunuz ama böyle bir takımla oynamak, bu tarz bir durumdaki takımla oynamak Galatasaray'ın avantajı. Bu avantajı kullanacaktır oyuncu grubu. Zorluğu rotasyonu dar.
Galatasaray için tabii böyle lig mesela Şampiyonlar Ligi'nden sonra ve Şampiyonlar Ligi oyunu, lig oyunu değerlendirdiğimiz zaman çok fazla bireysel oyuncu performanslarından bahsettiğimizi de görüyorum. Yani bugün Sane formunda değildi, olmadı. İlkay yeteri kadar iyi değildi mesela sakatlıktan dönüşte. O yüzden Galatasaray oyununu etkiledi şeklinde yorumlar yapıyoruz. O yüzden Antalyaspor mücadelesini açıkçası merak ediyorum bu açıdan baktığımda.
Yani bireysel performanslar Galatasaray'da önemli.
Ve çok konuşuyoruz.
Neden? Çünkü oyuncular da hani kariyerlerinde yaptıklarıyla ve buraya gelirken tercih edilmesini sağlayacak kaliteleriyle <clears throat> pardon, oraya yatırım yapıldığı için onları göstermesi isteniyor oyuncuların ve bunlar gösterilmediğinde biraz daha bireysel oyuncular üzerinden gidiyoruz. Ama bence Galatasaray'ın ligde de Avrupa'da da konuşulması gereken şeylerden bir tanesi ikinci yarılardaki oyunu. Yani bunun içerisinde derbi de dahil buna.
Monaco'da da yaşadık.
Yani derbi oyuncusu tamamen hakem konuştu ve hakem üzerinden biraz daha değerlenmeye çalıştık ama maçın ikinci yarısında rakip ceza sahasında buluşma, rakip ceza sahasını şutla tehdit etme konularında Galatasaray'ın eksik kaldığını gördük. Yani onu sadece hakemin verdiği kararlarla açıklanacak bir durum değil. Orada düşen bir oyun var. Samsunspor maçında 2-0 öne geçip 2-2'ye yakalandığı ve oyunun da genel dinamizmini kaybettiği bir bölüm var. Monaco maçının ilk yarısını muhteşem. Yani
Evet ya.
kim bir tweet attı işte ilk yarıdaki oyuna baktıktan sonra hani böyle oynadığında Galatasaray Mart ayında şampiyonluk belli olur dediği, yani biraz egzajere ederek durumun ne kadar aslında ne kadar iyi bir oyun oynadığını anlatmak istediği için bunu yazdıracak kadar iyi bir oyun ortaya çıktı ama ikinci yarıdaki düşüş.
Çok sert bir düşüş oldu Monaco'da.
Bunu içerisinde rotasyonun darlığı, aynı oyuncularla sürekli 90 dakikaları oynamanın zorluğu olarak kabul ediyorum. Ama genel olarak geçtiğimiz yılların Avrupa maçlarına bak. O maçların içerisinde 60 dakikalık çok iyi oyunlar, 30 dakikada oyunu kaybettiği ve skoru kaybettiği oyunlar. Bence bunu değiştirmesi lazım ki en konuştuğumuz şeylerden bir tanesi de Türkiye Ligi'nde zaten hani domine ettiği bir oyunu oynuyor Galatasaray.
Hı hı.
Ama Avrupa'da daha dengeli oyunu oynayabilmeli. Bu sene bunu oynayacak.
Ritmi ayarlama.
Yani elindeki gücünü ekonomik kullanacak. Yani ilk yarıda harcayıp o gücü ikinci yarıda o formu düşmeyecektir diyorduk. Ama bunu çok fazla ayarlayamadığını, o ritim ayarlama konusunda Galatasaray'ın sıkıntı yaşadığını görüyoruz.
Bir de bitiricilik noktasında çok o şans gelince hep söylüyoruz yani bu platformda yakaladıysanız atacaksınız noktasında.
Bunu değiştirmesi lazım. Doğru.
Onları atamayınca tabii ki sonra da ikinci yarıda düşen oyunla beraber ne yazık ki sonuç böyle oldu.
Tabii yani Monaco takımı savunması gerçekten o pozisyonları veren, o pozisyonları aldığınızda da gol atmanız gereken ve o zaman bence tamamen düşüşe geçecek bir takım maçın içerisinde.
Evet.
Onlar da hani maça tutundular. 0-0'da kaldıkça maça tutundular.
Onun için daha çok avantaja döndü.
Tabii yani o ikinci yarıdaki Monaco'nun yükselişi böyle. Monaco zaten şöyle bu sezonki oyunu hücum hattında çok yaratıcı, iyi oyuncular da var. Özellikle koşu yoluna pas atarak atağa kalktıklarında rakibi zorlayan bir oyunu var. Ama bu oyuncuların savunma katkısı, savunmada topun arkasına geçip savunma güvenliğini sağlaması, geçtiklerinde rakibe bir savunma direnci oluşturması konusunda sıkıntıları olan bir takım ki ilk yarıda Galatasaray bunu iyi kullandı yani.
Evet, evet kesinlikle. Şimdi tabii konuşmaya devam edeceğiz ama madem Şampiyonlar Ligi'nden bahsettik, Galatasaray'ın son karşılaşması da Manchester City ile olacak sevgili seyirciler.